Merhaba, bu derin dalışımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle paylaştığınız kaynaklara bakıyoruz. Özellikle de 100 soruda müfettişlik ve iç denetim serisinden gelen rapora odaklanacağız. Konumuz uyum denetimi.
Evet.
Amacımız da sizin için bu konunun özünü, yani neden bu kadar kritik olduğunu ve nasıl işlediğini en anlaşılır şekilde ortaya koymak. Hadi hemen başlayalım.
Uyum denetimi aslında en basit haliyle bakarsak bir organizasyonun geçerli yasalara, işte düzenlemelere, sektör standartlarına ve tabii kendi iç politikalarına uyup uymadığını sistematik bir şekilde değerlendirme işi.
Hı hı.
Ama Uluslararası İç Denetçiler Enstitüsü yani IIA'nın tanımı biraz daha genişletiyor bunu. Sadece bir kontrol mekanizması değil artık.
Öyle mi?
Evet, yani organizasyonun faaliyetlerine değer katma ve onları geliştirme gibi daha stratejik hedeflere hizmet ediyor. Yani eskiden daha çok kurala uyduk mu kontrolüydü. Şimdi ise riskleri öngören, verimliliği arttıran, hatta paydaş güvenini güçlendiren proaktif bir araç haline geldi diyebiliriz.
Anladım. Yani sadece yapılması gerekenler listesini kontrol etmek değil, işleyişi daha iyi hale getirmek de var işin içinde. Peki pratikte ne tür uyum alanlarına bakılıyor tam olarak? Kaynaklar birkaç farklı türden bahsediyor sanırım.
Aynen öyle. İlk akla gelen ve en bilineni tabii yasal ve düzenleyici uyum. İşte burada vergi mevzuatı var, iş hukuku, çevre düzenlemeleri gibi genel konular.
Evet, klasik konular.
Aynen. Ama bir de işin daha karmaşık tarafı var. Finansal raporlama standartları, mesela UFRS. Sonra bu çok gündemde olan veri gizliliği meseleleri, işte GDPR, KVKK gibi.
Hı hı.
Kara para aklamayla mücadele AML kuralları. Eğer şirket ABD'de borsaya kote ise SOX uyumu gibi daha spesifik ve teknik düzenlemeler de bu kapsama giriyor.
Bu yasal düzenlemeler de sürekli değişiyor bildiğim kadarıyla. Bu da işleri bayağı zorlaştırıyor olmalı. Kaynaklarda RegTech diye bir şeyden bahsediliyor, yani düzenleyici teknoloji. Bu gerçekten bir çözüm mü bu karmaşaya?
Kesinlikle öyle. RegTech çözümleri tam da bu noktada devreye giriyor. Yani o sürekli değişen, karmaşıklaşan mevzuatı manuel olarak takip etmek yerine bu teknolojilerle uyum süreçlerini otomatize edebiliyorsunuz. Bu da hem hızı arttırıyor hem de hata payını azaltıyor.
Anladım.
Bir diğer önemli alan da kurumsal politika ve prosedürlere uyum. Yani şirketin kendi kendine koyduğu kurallara ne kadar uyuluyor buna bakılıyor.
İç kurallar yani.
Evet, iç kurallar. Burada da çok kritik bir prensip var. Görevler ayrılığı ilkesi. Yani SOD. Duymuşsunuzdur belki.
Evet, evet. Segregation of duties.
Aynen. Yani kritik görevlerin farklı kişilerce yapılması bu neden önemli? Hata ve özellikle suistimal riskini azaltmak için. Ama tabii kaynaklar şuna da dikkat çekiyor. KOBİ'ler gibi daha küçük yapılarda kaynaklar kısıtlı olduğu için bu her zaman kolay olmayabiliyor.
E tabii her işe ayrı adam atamak zor olabilir.
İşte o zaman da telafi edici kontroller dediğimiz ek güvenlik mekanizmaları devreye giriyor. Farklı yollarla o riski yönetmeye çalışıyorlar.
Anladım. Kaynaklarda başka alanlar da vardı sanki. Sektörel standartlar falan.
Doğru. Mesela ödeme kartı endüstrisi için PCI DSS standardı var. Buna uyum hem bir gereklilik hem de müşteriye güven verdiği için rekabet avantajı sağlıyor. Sonra sözleşme uyumu var. Bu sadece hukuki bir mesele değil, aynı zamanda finansal ve operasyonel riskleri de azaltıyor.
Hı hı.
Tabii ki BT ve veri gizliliği çok önemli. KVKK, GDPR dedik. Siber güvenlik genel olarak hatta IT süreçlerinde bile görevler ayrılığı prensibi geçerli. Son olarak da etik ve suistimal konusu var. Şirketin davranış kuralları, hile göstergelerinin takibi ve özellikle üst yönetimden gelen tonun, yani yönetimin etik duruşunun önemi vurgulanıyor.
Yani aslında hepsi bir şekilde risk yönetimi ve güvenilirlik üzerine kurulu, değil mi?
Tam olarak öyle. İşin özü bu aslında. Riskleri azaltmak ve paydaşların gözündeki güveni sağlamlaştırmak.
Peki tüm bu çabanın, bu denetimlerin şirkete somut getirisi ne oluyor? Yani sadece bir yasal zorunluluk mu bu, yoksa elle tutulur faydaları var mı gerçekten? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Faydası çok fazla ve dediğiniz gibi sadece cezalardan kaçınmak değil. En belirgin fayda tabii ki risk azaltımı. Yasal cezalardan, davalardan korunuyorsunuz ama bunun ötesinde kaynakların altını çizdiği şey itibar ve güven.
Bu önemli.
Çok önemli. Müşterileriniz, yatırımcılarınız, diğer paydaşlar nezdinde sağlam bir güven oluşturuyor. Bu da size doğrudan bir rekabet avantajı sağlıyor. Ayrıca denetimler sırasında süreçlerdeki aksaklıklar, verimsizlikler ortaya çıkabiliyor. Bunların düzeltilmesiyle operasyonel verimlilik artıyor, maliyetler düşüyor.
Yani bir maliyet kalemi gibi görünse de aslında tasarruf da sağlayabiliyor.
Aynen öyle. Aynı zamanda yönetime daha güvenilir, daha sağlam bilgiler sunarak stratejik karar desteği sağlıyor. Riskleri daha iyi görerek karar alıyorlar. Son olarak da özellikle bu üç hat modeli bağlamında, hani birinci hat operasyonel yönetim, ikinci hat risk ve uyum fonksiyonları, üçüncü hat da iç denetimdir ya.
Evet, o model.
İşte o model çerçevesinde rolleri netleştiriyor, yönetişimi ve hesap verebilirliği güçlendiriyor. İç denetim burada bağımsız bir güvence rolü üstleniyor.
Yani aslında bir denetim masrafından çok stratejik bir yatırım gibi düşünmek daha doğru sanki.
Peki denetçiler bu işi sahada nasıl yapıyor? Hangi yöntemleri kullanıyorlar? Teknoloji işin neresinde?
Temel yaklaşım her zaman risk odaklı. Yani kaynakları, enerjiyi en çok risk taşıyan alanlara yönlendiriyorlar. Sonra kontrol testleri yapıyorlar. Hem önleyici kontrolleri, yani sorun çıkmasını engelleyen, hem de tespit edici kontrolleri, yani sorun çıktıysa bulan test ediyorlar.
Hı hı.
Tabii ki belge incelemeleri, mülakatlar, süreçleri yerinde gözlemleme gibi klasik yöntemler de var. Ama teknoloji giderek daha fazla öne çıkıyor. Özellikle veri analitiği ve bilgisayar destekli denetim teknikleri, yani CATs dediğimiz araçlar.
CATs, evet.
Bunlar sayesinde çok büyük veri setlerini çok hızlı bir şekilde analiz edip normal dışı durumları, potansiyel riskleri veya usulsüzlükleri tespit etmek çok daha kolay hale geldi. Bulguları raporlarken de genelde bu 5C çerçevesi kullanılıyor. Kriter ne olmalıydı? Durum ne oldu? Neden neden oldu? Sonuç etkisi ne ve düzeltici eylem ne yapılmalı? Bu sayede net ve aksiyon alınabilir raporlar çıkıyor ortaya.
Kulağa oldukça sistematik ve detaylı bir süreç gibi geliyor. Peki hiç zorluk yok mu bu işin? Her şey bu kadar pürüzsüz mü ilerliyor?
Yok canım, olmaz mı? Tabii ki zorlukları var. En başta şu mevzuatın karmaşıklığı ve sürekli değişimi dedik ya, o başlı başına bir dert. Sürekli takip etmek, öğrenmek, uzmanlaşmak gerekiyor. RegTech dedik ama o da bir yatırım tabii.
Evet.
Sonra kaynak kısıtları, özellikle insan kaynağı ve bütçe. Bu yüzden işte otomasyon, verimli kaynak planlaması daha da önemli hale geliyor. Teknolojik entegrasyon da bir başka baş ağrısı olabiliyor. Eski sistemlerle yeni teknolojileri konuşturmak, veri kalitesini sağlamak, bunlar hep zorluk.
Bir de insan faktörü var tabii.
Kesinlikle. Çalışan farkındalığının düşük olması veya değişime karşı direnç. Uyum kültürünün tüm şirkete yayılması gerekiyor. Sadece belli bir departmanın işi değil bu. Eğitim şart, iletişim şart.
Ve tabii denetçinin kendisinin tarafsız kalabilmesi meselesi var, değil mi? Objektiflik ve bağımsızlık. Üst yönetimin ve denetim komitesinin desteği olmadan bu pek mümkün olmaz herhalde.
Kesinlikle. İç denetimin etkinliği ve güvenilirliği için o bağımsızlık ve objektiflik hayati. Net rol tanımları ve en üst seviyeden destek şart.
Harika. O zaman şöyle bir özetleyelim. Bu derin dalıştan sizin için çıkarılacak ana fikir şu olabilir. Uyum denetimi sadece yasal bir zorunluluğu yerine getirmek, bir kutucuğu işaretlemek değil. Çok daha fazlası. Bir şirketin itibarını korumak, daha verimli çalışmasını sağlamak, risklerini doğru yönetmek ve en önemlisi stratejik hedeflerine ulaşmasına yardımcı olması için gerçekten hayati, proaktif ve ciddi anlamda değer katan bir süreç.
Bu mekanizmayı anlamak, sizin için de iş dünyasındaki riskleri daha iyi değerlendirmenize, belki yatırım yapacağınız şirketlerin yönetim kalitesini anlamanıza veya hatta kendi çalışma ortamınızdaki süreçleri daha farklı bir gözle görmenize yardımcı olabilir.
Ve üzerinde düşünmeniz için belki son bir nokta ekleyebiliriz. Kaynaklar gelecekte yapay zeka ve ESG yani çevresel, sosyal ve yönetişim faktörlerinin uyum denetimini ciddi şekilde etkileyeceğinden bahsediyor. Şunu düşünmek ilginç olabilir, yapay zeka geliştikçe, sürdürülebilirlik beklentileri arttıkça, uyum dediğimiz kavramın kendisi mevcut kuralların ötesine nasıl taşınmak zorunda kalacak? Belki de henüz yasalaşmamış, öngöremediğimiz ne gibi yeni riskler veya etik değerlendirmeler yakın gelecekte bu denetimlerin konusu olacak.
Bu derin dalışta bize katıldığınız için çok teşekkürler.